Yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Ee, bu sefer farklı bir içerikle yine karşınızdayım. Ee, Hüseyin'le birlikte, o da şöyle karşımda. Ee, Sarımsaklı Barajı'na gideceğiz. Şöyle de motoru inşallah görünüyordur. Efsane bir şekilde doldurduk. Bir dakika şöyle hemen bir ışık tutayım. Bakın arkadaşlar, şu şekilde doldurduk. Çıkacağız. Biraz geç çıkıyoruz ama sıkıntı yok. Ekipman var. Orada zaten kurulum videosuna devam ederiz. İyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi petrole geldik. Ee, petrolden bir yakıt alıp şöyle kendime çevireyim. Petrolden bir yakıt alıp geçeceğiz. Hüseyin'e ufak bir su falan alıyor. Ben de şu şekilde. Yakıt alacağız. Ortalama e, otuz kilometre kadar bir yolumuz var. Ondan sonra kamp kurmaya başlayacağız. Sizin için güzel videolar çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Çok güzel videolar yolda. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar Sarımsaklı Barajı'na geldik. Burada çok aşırı rüzgar olduğu için şu an dıştan seslendirme yapıyorum. Şöyle göl tarafı bu taraf. Bu normalde buraya kamp atacaktık ama aşırı şiddetli rüzgar olduğu için biz normal yerimize geçeceğiz. Arka tarafta, o tarafta. Hemen şu gösterdiğim tarafta. Birazdan oraya geçeceğiz. Hani burada bir kontrol etmek için durduk. Yavaştan da oraya doğru geçeceğiz. Kamp alacağı, atacağımız alana geldik. Fakat bu sefer sandalye masa getirmemiştik. Burada vardı. Bankların hepsini götürmüşler şansımızı. Civarda da hiç yok.
Hadi taşlar temizle hadi.
Konforlu bir kamp için taşları temizliyoruz arkadaşlar.
Çadırımızı şöyle atalım şuraya. Sıcak hava.
Hava soğuk mu?
Yo sıcak. Galiba şeyi buldum lan.
Neyi? Lambayı mı?
Bir yere koydum diyordum ya, cebime koydum.
Sen niye kırmızıyı açtın?
Öyle fantezi.
Aç da ışık olsun.
Hadi.
İşte birinci iyi işte, benimki işte. Bu da kafası düşüyor diye kanka bunu ters takıyor.
Kapıyı aşağı ver. Nerede kapı?
Sen de dön. Dön aşağı ver. Hatta çapraz da ver. Koy bak hey.
Oo, bir. Koy.
Nerede kapı şimdi?
Ne? Kapı senin orada.
Niye benim orada?
Oğlum arka önüne rüzgar var. Nasıl niye yaptın?
Ha.
Ne?
Çalınan bir Müslüm Baba, bugün çok içeceğiz.
<laughs> Çok içici bir, bir bira. Bu otomatik çadır olsa şimdi bunlarla hiç uğraşmazdık. Onun da konforu düşük işte.
Süper.
Vay be, golü havada tutacak bir arkadaşımız bile yok Hüseyin. Tak.
Nereye
Lan ışığı yaksana.
Yanıyor işte.
Lan salak kırmızı yanıyor sadece.
Benim ışığım oydu aslanım, o gitti artık. Gülme lan.
Doğru, biraz koyalım.
Keşke bunlar misafir olsun.
Ateşin yanına bak. Hı? Ateşin yanına bak.
Bunlara kullanıcı olsun benim için diyorlar.
<laughs> Gitti ziyarete.
He?
Gitti ziyarete adamlar.
Anlamıyorum.
Adamlar gitti ziyarete, çakmağınız var mı diye. Çadırı direkt olduğu gibi götürürüz. <laughs>
Çakmasınlar sana bak. Güzel.
Çakır. Nerede kapı? Sende. Evet. Nasıl bir şey? Bakalım iş içindeki ipleri de bağla.
Bağlıyoruz zaten.
Dur lan. Dur.
Bu şey sanki derslik var oğlum.
Yok yok.
Çekeceksin oğlum biraz ya.
Ha oğlum şöyle işte. Dikişleri dikişleri getir tamam. Ha şöyle.
Paket yap. Paket yapayım.
Bu kadar şey yapmışsınız ki kesilmiş odun alıp gelemez misiniz?
<laughs> Kayseri.
Bu kadar olmaz ama.
Çadır buraya kurduk da hamak burası sıfır olacak şimdi.
Benim gerizekalı.
Şey, onu açma ha oraları.
Hı. Niye?
Olduğu gibi şey yap. Gerdirirsen havadan boşuna içeride üşürüz ama gerek yok.
Böyle başından olabilir.
At dayı kapıyı.
Geç çadıra.
Ben mi?
Evet, ben sana eşyaları vereyim, koy içine sadece.
At lan şunu. Tamam şişmiyor. Ha, şişme yeri buradaymış.
Şişirme, şişirme. Kalsın öyle. Şimdi kalsın hayır. Işıkları hatırladın mı Hüseyin abi?
Çok da hatırlamadım.
Arkadaşlar şöyle size ortamı göstereyim. Şimdi çadırda bir şey yok. Böyle şuradaki şişme yatak. Birazdan kurulum yapınca yaparız. Hüseyin de ışıkları ayarlıyor. Ben de şöyle bir tane taktım. Şuradaki diğer materyalleri. Arkadaşlar kurulumu tamamladık. Şöyle ışıklar falan çok güzel oldu.
Çadırı falan hallettik. Hamağı da kurduk. Aynı şekilde. Şöyle. Hamağı ters kurmuşuz ama hani zaten bize ters oturacaktık. Sinekliği kullanmadığımız için bizim için bir şey fark etmedi. Çadır da şu şekilde. Eşyalar sağ tarafa koyuyoruz. Geri kalan kullanmadığım materyali sola koyuyoruz. Çünkü sol taraftan rüzgar esiyor. Rüzgar kesin diye bu şekilde bir yöntem yaptık. Şişme yatağı da zaten ilk başta şişmiyoruz. Çadıra gir çık yaptığımız için. Yatarken şişiriyoruz ki patlamasın diye. Bu şekilde. Hüseyin Usta da orada. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Oldu. Dışarıdaki çöpleri falan hallettik. Şimdi çadıra geçeceğiz. Şöyle şurada bir tane şişme yatak var. Bahsetmiştim zaten. En son yatarken bunu şişireceğiz. Çünkü ee, şu an içeride biraz oturacağımız için alanı bayağı kapatıyor. Tulumları şöyle kenara aldım. Geri kalan eşyaları şu tarafa koydum. Çünkü bu taraftan bayağı bir e, rüzgar alıyor. E, havalandırmaları kapattım. Çünkü hava çok aşırı e, soğuk değil ama rüzgar aldığı için içeri soğuyor. Çantaları da şöyle bu kenara attım. Kaskı falan da koydum. Yatağı da bu şekilde yaptım. Yarın e, çok güzel bir göl yürüyüşü yapacağız. Oradan yine güzel videolar çıkartırım size.
Herkese günaydın dostlar. Biraz geç kalktık çünkü dün çok geç geldiğimiz için on civarı buraya geldik. iki civarda yatmış. Yattık. Şu anda saat on iki civarı. Ee, çadır flash break olduğu için çok fark etmedik bu saat olduğunu ama şu etrafı göstereyim ben de size. Şöyle bir yere kurduk. Motor da şöyle şurada.
Göl de şu aşağı tarafta arkadaşlar. Bugün size girip orayı da göstereceğim.
Abone olmayı unutmayalım.
Arkadaşlar şöyle belediyenin tesisinin yan tarafından, bakın çadırı da oraya attık. Belediyenin tesisinin yan tarafından şöyle baraj tarafına geçiyoruz. Hüseyin'le birlikte. Hüseyin abi, sence mekan, mekan nasıl?
Mekan hoşdur.
Buraya bir kar kampına gelemedik vallahi ya. Bir gün yapalım ama Hüseyin. Burası da arkadaşlar Kayseri Spor A Ş'nin mekanı.
Arabamız olsa arabayla yapardık, arabamız yok.
Kapalı. O da olur bir gün dayı. Oo Hüseyin bak şuraya büyük bir otağı çadırı kurmuş.
Sobalıya benziyor. Aslında araba olsa sobalı çadır.
Ama iyi ya.
Sobalı çadıra geçerdik de işte. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum da şöyle. Sağ çadırı. Araba olmayınca çok ağır bu çadırlar. yirmi otuz kilo civarında.
Arkadaşlar buradan sonra çok aşırı rüzgar sesi var. E, mikrofonda olmadığı için maalesef
Arkadaşlar yazın biz gelmiştik. Su neredeyse şuralara falan gelmişti.
yine dıştan seslendirme yapacağım.
Zaten biraz bakın kalkılar duruyor.
Geçen geldiğimizde neredeyse şu an bulunduğumuz yere kadar su vardı.
Bu zamanlarda iyice çekildi. Bakın ta ne tarafa gitmiş.
Hatta buradan zor geçiyordum. Ama kışa doğru neredeyse böyle su çekiliyor.
Hatta video bulursam koyarım. Şu ağaçların çoğu su altındaydı.
Yazın olursa biraz da tam tersi olması lazım ama yağışlar biraz daha fazla oluyor bu tarafta.
Buradan zor geçiyorduk. Buradan böyle geri çekilmiş.
Mesela şu ağaçlar neredeyse yarısından çoğu su altındaydı. Şu küçük ağaçlar zaten su altındaydı.
Seviyesi bazen gerçekten çok yüksek oluyor.
Burada biraz daha kurumuş. Yani şu telin yanından geçerken zorlanmışlar.
Şu an çadırın orayla gölün arasında gölge yaparken iyi var.
Şu sol tarafta gösterdiğim yerde Spor A Ş'nin alanı.
Ama balık tutuyorlar.
Bu telle kapalı olan yer. Arkadaşlar geldik göl kenarına şu şekilde. Burada inanılmaz rüzgar esiyordu. O yüzden yine dış seslendirme yapmam lazım. Ee, çok öncelerine gelmiştik. Şurada da eskiden fotoğraf çekildiğimiz kayık duruyor. Hüseyin'le birlikte gelmiştik ve o karşıda kalmıştık. Bir kere de bizim Yardak kamp grubuyla gelmiştik. Şöyle etrafı gezdireyim. Burada su aşağı doğru inince e, bazen böyle su çevresinde gezince hani eskiden takılmış sahteleri bulabiliyoruz. O yüzden hani ara sıra geldiğinizde dikkatli şekilde gezerseniz sahte bulma oranınız artar. Biz bir kere yürüyüş yapmıştık. O zaman iki üç tane bulmuştum. Hep çünkü e, su yükseldiğinde atıyorlar ve buradaki kayalara takılıyor. Takılınca maalesef burada kalıyor sahteler. O şekilde bulabilirsiniz. Burada da bir iki tane kaya dikkatimi çekti. Tam sanki böyle elle kesilmiş gibi. Hemen şimdi onu göstereyim size. Bakın şimdi sol tarafında kalacak. Sanki böyle bir kayalar biri kesmiş gibi. Tam böyle tepsi gibi durmuş. Yani çok tuhafıma kaçmıştı. Hatta altta da bunun diğer parçaları da vardı. iki üç kademe de orada ayrılmış. Bakın. Hani sanki böyle mermer ocağında kesilmiş taşlar gibi aynı. O da çok dikkatimi çekmişti. Normalde bizim eski geldiğimiz zamanlarda olsa şu an su altındaydık. Burada da bir tane fosfor var. Kullanıp atmışlar.
Etraf bu şekilde. O bizim geldiğimizde normalde çok turkuaz rengiydi ama bu geldiğimizde biraz e, suyun rengi gördüğünüz gibi yeşil trak olmuş. Baya baya güzeldi o zaman. Hem de rüzgar da yoktu. Yani öneririm. Yazın gelmenizi daha çok öneririm. Bu zamanlar biraz hem soğuk oluyor hem de e, göl manzarası biraz daha az oluyor. Balık tutanlar var. Karşıda var. Yanlarda var. Balık var ama biz denediğimizde hiç tutamadım. Ekmekle denedim ben. Biraz da buranın yabancısıyım. O yüzden e, bir taktik veremeyeceğim arkadaşlar size. Bakın küçükten de şeyleri arıyorum. Sahte arıyor gözüm bir yandan. Ama bu tarafta yok. Ben de geçen e, kamp attığımız tarafta bulmuştum. Bu tarafta varsa da toplamışlardır diye düşünüyorum. Şurada bir gün inşallah bize de balık tutmak nasip olur. İlerleyen dönemlerde. Bakalım. Hayırlısı olsun inşallah.
Hüseyin Bey, kamp hakkında plan düşünceleriniz nedir?
Hoşdur ama sandalyemiz ve masamız olmadığı için biraz hoş değildir.
Şöyle ormanlık bir yere geldik arkadaşlar. Bakın size söyledim, göl de şurada. Arkada. Ön taraflar çok rüzgar esiyordu. O yüzden bu taraflara geldik. Şöyle çayımız da kaynıyor. Birazdan kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar evde şöyle sandviç hazırladık. Domates, salam, peynir falan. Kahvaltı öyle yapacağız. Çay sürekli kaynıyor. Çaylar bu şekilde. Hüseyin abimiz de burada.
Arkadaşlar epey bir takıldık. Bugün gitmemiz lazım. Birazdan eşyaları toparlayacağız. Sonra yavaştan da çıkacağız. Şöyle son kez size bir manzaraları göstereyim.
Arkadaşlar şöyle çadır buradaydı, topladık çadırı. Bir hamak kaldı toplanmamış. Onu toplayıp çıkacağız buradan. Motorla şöyle yükledik, göstereyim. Bayağı bir malzeme var. Dün de zaten böyle gelmiştik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Dikkat edin.